Herkese günaydın. Misafirlerim geliyor. Bunlar iyi dadandılar bizim sokağa. Hemen işlere güçlere daldım ben. Saatim bile hiç fark etmedim. Biraz mutfağımı toparlamaya başladım. Ufak tefek temizliklerimi yapmaya başladım. Yerdeki halısını da kaldırdım. Yeni halısı gelsin diye hevesle bekliyorum. İnşallah yakışır. Biraz e, yenmeyen kekim vardı. Biraz da bayatlamış ekmeğim vardı. Onları rondodan geçirdim. E, bir gün böyle tepside tutup buzdolabına kaldıracağım. Bunu tatlılarda kullanıyorum yine de. Magnolia gibi. Yani bisküvi yerine geçebiliyor. Yazık olsun istemedim. Kakaolu kek tadı da çok güzeldi zaten. E bunları da bildiğiniz üzere köftelerde kullanıyoruz. Ya bana gitmesin, hemen yarın evde olmayacağım. Bugünden halledeyim dedim. Yarın akşam eve gelince de inşallah kavanoza koyarım.
Buzdolabında saklarım onları. Nihayet banyo dolabını da temizliğini bitirdim. Küçük bir dolap ama <laughs> dağıtıyoruz işte. İçinde seçilecek havlularım vardı. Şöyle havlularımdan seçtim, attım bazı sertleşenleri. Hatta bir iki tane daha atılacak var ama onları da bir ara atarım artık. Şunun içinde toz bezlerim var. Kapaklarını da sildim. Bir tane dolap ama bir saat uğraştım. Nihayet o da bitti.
You told me honestly that you were into me. Guess you're not, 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 not. I didn't realize your words are full of lies. Not what I thought, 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 thought. Gentleman and I, you order drinks alright, make us so hot, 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 hot. It's like you play a game. The end won't give you fame. No lucky shot, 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 shot. You said you needed space for sober, had a drink, can I come over now? Can't manage to say no. I can stand to be alone. Let's meet up, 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 up. I did listen to you, but clearly I was full. Now there's a lot, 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 lot. You handsome, I can lie. Behind a lovely smile, it's quite messed up, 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 up. Gentleman and I still order girls online. You what the f- You say you can't behave when drinks comes in your way. Please shut up, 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 up. You said you needed space for sober, had a drink, can I come over now? Can't manage to say no. I can stand to be alone. Let's meet up, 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 up. The gentleman, wait, that's not it. Asked to be, but the fact still is hunting down, runs around, pretends never seen her in town. Now I have the guts to say you stop, don't call up to behave.
To make up my mind, this gentleman lives night by night. Night by night. Night by night. This gentleman lives night by night. Night by night. Night by night.
Benim çiçeğim tutuyor mu sence?
Çiçek tutuyor.
Uzun olan.
Küçük olan mı tutuyor? Bu arada da yoruldum diye arkadaşım bana yorgunluk kahvesi yaptı. Şu küçük şey diyorsun değil mi?
Şunu söylüyorum.
İkisi de tutuk onların. Büyür onlar.
Bir onu şey yapamadım.
O küçük olan buran değil mi? Bakayım çevir bakayım ona.
O bura.
O da güzelmiş.
Bu da bura.
Odadaydı değil mi bu?
Bu odadaydı. Şimdi birazcık güneş alsın diye
Ha, çıkardım.
çıkardım.
Ama ötekiler azıcık büyüdü mü ayırırız onları da.
Burak gelene kadar. Onlara bir tane alınacak oraya, yine bundan alayım diyorum bir tane daha ona.
Aynen o saksıdan.
Bu saksıda.
Hatta Burak'ınki bile küçük.
Hayır, bundan.
Burak'ınki ne mi? Burak'ın
Bura, Burak'ınkine bu küçük mü sence?
e, küçük.
O zaman onu alacağım bir tane.
Onu alacağım. Hı hı. Onun saksısını değiştirelim.
Bunlardan buraya alırız o zaman.
Güzel olmuşlar. Orkidemiz de artık çiçeklerini soldurmaya başladı.
Orkidem gidiyor. Solmaya başladı.
<clears throat> Ay aynen.
Zamanı geldi.
Şu aloe vera'dan bir ben yetiştirmedim. Herkes yetiştirdi.
Al yetiştir. Çok var orada.
Ay, değil mi? Kahvelerimizi içelim soğumasın. Saat dokuz oldu. Biz akşam yemeğini yemiştik. Yemekten sonra ben yürüyüşe gidiyorum zaten. Şöyle yapayım. Düzenli olarak. Yürüyüşümü yaptım. Arkadaşıma uğradım. Hatta kahve içtik. Üç tane tencereyi lavabonun içinde bırakmıştım. Diğerlerini makineye attım da. Hemen bunları da elimde yıkayayım dedim. Ondan sonra da dinlen, dinleneyim. Bu saatten sonra zaten çok iş yapmayı çok sevmiyorum. Oturmak daha iyi geliyor bana. Eminim herkes öyledir ama bütün gün hiç oturmuyoruz. Şimdi hemen üç tenceremi de yıkayayım. Ondan sonra çay keyfi.
Oh, that's all right.
Oh, that's all right.
Yine geceye ettik. Çayımı da içtim. Oturdum kaldım. Artık yorulmuşum herhalde. Kalkacak gücüm kalmamış. Yarın sabah yine erken kalkacağım. Yarın evde olmayacağım. İşlerim var. Bu gece kaynım geliyor benim. Onlar İngiltere'de yaşıyorlar. Eltim gelemiyormuş işlerinden dolayı. Orada olacağım bütün gün. E, erken gideceğim, kahvaltıya gideceğim. Kahvaltıda orada olacağım. Kahvaltıya kadar da zaten işim işe giderken kalkıyorum. İşlerimi halledip evden çıkacağım. Televizyonun sesini de çok açmışım.
Açalım da biraz temiz hava gel.
Niye o kadar açtıysam. Hiçbir şey de yok kanallarda. Birazcık şöyle takılayım, ben de yatayım diye düşünüyorum. Erken yatayım, daha dinç kalkarım diye düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. Videom inşallah güzel olmuştur. <laughs> Editleyince göreceğim şimdi. Hala neler çektim, neler yaptım bilmiyorum. Çoğunu da kesiyorum zaten. Bazen bakıyorum çok abartmışım. Ondan kesiyorum, kırpıyorum, bir şeyler yapıyorum. Şimdi onları bir halledeyim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.